Sevmemiş amcaoğlu ya. Ben bir şey istedim bu hayatta ya. Ne mal istedim ne mülk. Seven bir kalp istedim ben sadece. Bu bile fazlaymış bana.
Beni kimlere bırakıp gittin sen Ramazan'ı?
Vallahi Gümüşü sen hiç iyi değilsin ha.
Hiç iyi değil. Bas git şuradan.
Evleneli bayağı oldu. Bir çocuğumuz olmasın mı?
Yok olmaz. Çocuk olmaz. Çocuk hiç olmaz.
Bir dakika. Erkek demiştik değil mi?
He.
Ben şimdi kız babası mı oluyorum?
Bizim oğlan kızmış.
Neye kızmış la?
Kızmış oğlum kızmış.
Allah be!
Anamın gönlüne giden yol senin en iyi yapabildiğin şeyden geçiyor. Yemek mi?
Yanıyor bu. Söyle ona içindeki gömleği çıkarsın.
Bu gömleğin rengi nedir?
Rengi, dünya rengi. Bitirir bunu adamı Ciritçi Abdullah. Bitirir.
Gönül Dağı, Cumartesi günü T R T bir'de.